İyi akşamlar dostlar. Yeni bir orta vadede yükselme potansiyeli çok olan hisselerden yeni bir video tekrar çektik. Bu hafta değerlendirmemize takılan ilk hisselerden bir tanesi Euro Capital Yatırım Ortaklığı. Arkadaşlar diğer e, tanıttığım hisselere de bakabilirsiniz daha önce değerlendirme arasında ve hepsi de şu anda gayet iyi durumda gözüküyor. Ciddi bir sıkıntımız yok hamdolsun. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar neredeyse yakaladıklarımızdan şu anda yirmi beş otuz tane hissemiz var ve bu hisselerden özellikle e, Pirelli Kablo, özellikle Smart G, özellikle Kervan, bunların durumuna bakarsınız. E, video tarihindeki itibaren gerçekleşen durumlarına bunlar yaklaşık yüzde altmış, yüzde yetmiş hatta yüzde yüz otuz civarında kazandırdı. Ne zamandan kazandırdı? Ekim'in ondan beri yaklaşık daha bir ay olmadan. Yani bunlar da arkadaşlar benim yakaladıklarım ve oldukça başarılı gözüküyor şu aşamada. Peki Euro Capital Yatırım Ortaklığı A Ş'de neler oldu, neler bitti hemen bir bakalım. Neden cezbetti bizi? Şimdi ilk önce arkadaşlar daha önce dediğimiz gibi bir çanak durumu söz konusu. Çanak durumu gayet de güzel olacakmış gibi diyor. Çünkü dip çalışmasını bayağı iyi yapmış. Ha, dibin bitme, bitip bitmediğini nasıl anlayacağız? Onu da biraz sonra geleceğim. E, ikincisi arkadaşlar e, baktığımız zaman seviyeler arasındaki potansiyeline baktığımız zaman şu anda şöyle anlatalım. Hemen şu D'yi bir silelim arkadaşlar. Buradaki hatta şurada bölünme mi olmuş ona bakalım. Evet, temettü. Temettü, hemen bunları bir gizleyelim. Baktığımız zaman arkadaşlar dokuz nokta otuz üç bizim için nedir? Çanak tamamlama noktası olarak karşımıza çıkıyor. Fiyatımız kaç? dört nokta sıfır üç. Yaklaşık yüzde yüzün üzerinde arkadaşlar. yüzde yüz yirmi beş gibi rakama tekabül ediyor. Hatta yüzde yüz otuza yakın bir kar marjına tekabül ediyor. Bu birinci tamamlama noktası. Peki baktığımız zaman ikincisi on üç nokta on altı, yaklaşık üç kata yakın bir, hatta üç katından fazla. Bugünkü değer itibariyle ve arkasından baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık beş katına yakın bir değer söz konusu gözüküyor. Peki bunlar yarın mı olacak? Tabii ki yarın olmayacak. Yani böyle bir gerçeklik e, hiçbir dünyada olmaz da. Arkadaşlar şöyle anlatalım basitçe. Şimdi e, şu çanağın eğer orta noktasını şu zayıf hacmin olduğu bölge olarak düşünürsek, tam da şurası olarak baktığımız zaman geldiği nokta itibariyle yedinci iki bin yirmi birin Temmuz ayından iki bin yirmi ikinin Haziran ayının civarına, hatta şöyle tam ortasına baktığımız zaman iki bin yirmi ikinin Mayıs ayına, büyük ihtimalle iki bin yirmi üçün Mart'ına kadar en azından şu çanağı tamamlama hedefimiz var gibi gözüküyor. Burası bizim. Peki yeter mi arkadaşlar çanak tamamlanma işi? Tabii ki yetmez. Başka güvenebileceğimiz neler var? Tabii ki hacim. Şimdi bakın az önce dedim ya, orta noktasına bakın şuradan düşerken hacim arkadaşlar kaça kadar düşmüş şöyle anlatalım. bir milyon lotlar civarındayken baktığımız zaman sekiz yüz on üç bin lotlara ve şuralarda arkadaşlar iki yüz on bir bin lotlara kadar, iki, yani üç yüz bini geçmemiş şurada neredeyse arkadaşlar. Hatta yüz binli lotlar vardır. Peki ne oldu? Sonra tekrar hacimle beraber altı yüz doksan sekiz bin lotlara çıktı ve tekrar bir dinlenme, onay alma yerine kadar gelmiş gibi gözüküyor. Nereden onay almış gibi gözüküyor arkadaşlar? dört nokta sıfır dörtten onay alma noktasına gelmiş gibi gözüküyor.
Peki buradan baktığımız zaman hatta belki aşağıdan da onay alabilir ama üç elli bir o kadar da çok ineceğini tahmin etmiyorum. Zaten şuradan bir trend çizgisi çizdiğimizde kabaca arkadaşlar bu seviyeler gelmesi normalmiş gibi gözüküyor. O zaman diyeceğimiz arkadaşlar hacimin artması, şu bölgede hacimin artması. Baktığımız zaman bizim için bakın şöyle sadece günlük hacimlere bakalım arkadaşlar. Hatta şunu bir on günlük hacim yaparsak daha rahat anlayabilecek pozisyona geleceğiz. O zaman da en azından neden hacimin önemli olduğunu anlatalım. Hacim şöyle arkadaşlar bakın. Fiyat yükselirken hacim yükselmiş, fiyat düşerken hacim düşmüş, tekrar fiyat yükselirken şöyle anladım. Ortalama burada üç yüz yirmi dört bin lotken şu anda baktığımız zaman altı yüz bin lotlar civarında ve bu zaten bizim için olumlu. Hani hacimde yükselişi destekliyor. Bu yüzden arkadaşlar Euro Capital Yatırım Ortaklığı değerlendirmeme takılan bir hisse. Diğer bir hisseye baktığımız zaman arkadaşlar Metro. Aslında Metro Ticari ve Mali Yatırımlar Holding. Peki Metro'da ne var arkadaşlar? Metro'da benzer bir çanak durumu var. Şöyle anlatalım. Biraz daha geçmişin evet. Şimdi arkadaşlar Metro'da şöyle bir çanak durumumuz var. İlk önce burada bir Fibonacci'mizi çizelim. Ondan sonra beraber hatta şunu daraltalım, daha da iyi yapalım. Hatta burada iki tane çanak var arkadaşlar. Biz küçük çanağı baz alacağız. Çan... Nereye gittin kardeşim? Buradaydın, iyiydin ya. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir çanak bizim için hedef noktası olarak karşımıza çıktı. Şimdi e, dip noktasının sıfır nokta doksan dört olduğunu varsayarsak üst noktasında baktığımız zaman kaçmış arkadaşlar? Şöyle bakalım. bir, iki nokta kırk ve o zaman bizim fiyatımız bir nokta elli beş arkadaşlar. Fibonacci'ye göre şu anda bir nokta elli sekiz. bir nokta elli sekizin arkadaşlar potansiyeli iki nokta kırk yediye kadar yüzde altmış civarında bir rakam gözüküyor. Bu da bizim için cezbedici bir olarak, e, rakam olarak karşımıza çıkıyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Peki burada kaç arkadaşlar? E, bir nokta elli sekiz, iki nokta kırk yedi yaklaşık yüzde altmışa yakın bir e, kar marjı potansiyeli barındırıyor. İkincisi arkadaşlar üç nokta kırk üç mevcut durumundan yaklaşık iki katının üzerine bir e, fiyata tekabül ediyor. Ve baktığımız zaman Fibonacci'nin arkadaşlar şu seviyesinin iki nokta altmış bir seviyesine baktığımız zaman yüzde iki nokta altmış, yüzde iki yüz altmış bir nokta sekiz e, hedefine baktığımız zaman dört nokta doksan yedi fiyatımız karşımıza çıkıyor. Tek başına yeterli mi? Tabii ki tek başına yeterli değil. Bir defa çanağımızın hedeflerini gerçekleştirmiş, bir önceki direnci de geçmiş arkadaşlar. Ya tepeyi de geçmiş daha doğrusu. Şimdi dip noktasına arkadaşlar baktığımız zaman şuradan itibaren hacim artık yavaş yavaş artmaya başlamış. Ve dip noktasının şurası olduğunu varsayarsak arkadaşlar, hani şuradan itibaren iki bin yirminin onuncu ayından iki bin yirmi birin on ikinci ayına yaklaşık on dört ay, on dört ay daha koyduğumuz zaman arkadaşlar, yani bir ihtimal arkadaşlar çanağın simetrik olduğunu düşünürsek, simetrik olduğunu düşünürsek üzerine basa basa söylüyorum. Şubat ayı civarında bizim yakalayacağımız rakam büyük ihtimalle eğer ki bir aksilik olmasa, endekste ciddi bir düzeltme olmasa iki nokta kırk yediyi yakalama şansımız var gibi duruyor arkadaşlar. Hani bu da benim değerlendirmem arkadaşlar. Hani illa olacak. Ha, şu anda söyleyeyim, bu hisse hiçbir şekilde elimde değil, elim olmadı da. Yani genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Sadece kendinize değerlendirin, temel e, analizlerine bakın, bilançosuna falan bakın. Ona göre değerlendirin arkadaşlar. Bu sadece teknik, benim tekniği yorumlama şeklim. Tekniğe göre bakarak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.